Merhaba arkadaşlar, ben MEBGEM öğretmenlerinizden Gülhan Aytekin. Bugün sizinle Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliklerini, Servet-i Fünun Edebiyatı'nın nazım biçimlerini, Servet-i Fünun Edebiyatı'ndaki e, roman ve hikaye, tiyatro, e, edebi tenkit gibi e, türleri işleyeceğiz arkadaşlar. E, zaten daha önce de daha sonra da göreceksiniz Servet-i Fünun Edebiyatı şair yazarları ve eserlerini göreceksiniz sırasıyla. Öncelikle Servet-i Fünun Edebiyatı'ndan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Servet-i Fünun Edebiyatı nasıl oluştu? Bildiğiniz gibi e, Servet-i Fünun Edebiyatı'ndan önce Tanzimat birinci ve Tanzimat ikinci dönem yazar ve şairleri vardı. O dönemin kendine özgü olan siyasi yapısı, dil koşulları sebebiyle tabii ki edebiyatı etkilendi. Aynı şekilde arkadaşlar bu dönemin siyasi yapısı da Servet-i Fünun Edebiyatı'nı oldukça etkiledi. E, Servet-i Fünun Edebiyatı başladığında arkadaşlar Tanzimat birinci ve ikinci kuşaktan pek çok yazar ve şair ne yazık ki hayatını kaybediyor veya e, edebiyat dünyasından kısa süreli de olsa çekilmeler yaşanıyor arkadaşlar. Haliyle bu da edebiyat dünyasında bir boşluğa sebep oluyor. Servet-i Fünun'u oluşturan gençler de arkadaşlar bir araya gelerek kendi sanat anlayışlarını ortaya koymak istiyorlar ve Servet-i Fünun dergisi etrafında toparlanıyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Servet-i Fünun'un dergisi normalde bir bilim dergisi, e, tıp, fen, teknik gibi konular işleniyor genelde. Ali İhsan Tokgöz'ün e, çıkardığı bir dergi arkadaşlar. Ancak daha sonra Recaizade Mahmut Ekrem kendi öğrencilerinden olan Tevfik Fikret'i e, bu gazetenin, e, bu derginin başına getiriyor. Derginin yönetimine Tevfik Fikret'in gelmesiyle beraber arkadaşlar bir fen dergisi olmaktan çıkıp artık bir edebiyat dergisi haline geliyor. Şimdi bu dönemin sanatçılarının genel özellikleri üzerinde şöyle bir duralım arkadaşlar. Yaş ortalaması yirmi beş olan sanatçılardan oluşuyorlar. Çok okuyan ve iyi öğrenim gören, eğitimlerini kolejlerde tamamlayan kişiler. Batı edebiyatını, özellikle Fransız edebiyatını iyi bilen insanlardan oluşuyorlar. Çocukluk yıllarından itibaren Fransızca başta olmak üzere Batı dillerini çok iyi biçimde öğreniyorlar arkadaşlar. Tanzimat birinci ve ikinci dönem kuşağından hatırlayacağınız gibi o dönemin sanatçıları hem de siyaset adamı hem de bir bürokratik e, sınıflarda çalışan insanlardı arkadaşlar. Yani üst tabakadan oluşuyorlardı. Ancak Servet-i Fünun sanatçıları arkadaşlar orta tabakayı temsil eden insanlardan meydana geliyor ve haliyle eğitimleri de e, bu yönde küçük yaştan itibaren başlıyor arkadaşlar. Tanzimat birinci ve ikinci dönem kuşağı Batı edebiyatını sonradan keşfetmesine rağmen Servet-i Fünun edebiyatı bu estetik ve zevkle büyüyorlar arkadaşlar. Tabii ki bu da oldukça etkili oluyor edebiyatlarında. Çocukluk yıllarından itibaren Fransızca başta olmak üzere Batı dillerini öğrendiler. Fransızca eserleri asıllarından okuyan bu gençler batılı bir zevk ve anlayışla yetişerek özellikle Fransız edebiyatından etkilendiler. Fransız edebiyatına aşırı bağlılıkları, halkın anlayamayacağı ağır bir dil kullanmaları nedeniyle sık sık eleştirildi arkadaşlar. Giyim, kuşam, yaşayış tarzı ve zevklerinde de yine bir batılı tarz benimsediler.
Şimdi dediğim gibi bu dönemin siyasi yapısı da aynı zamanda onların edebiyatlarını etkiledi diye, e, sözümde bahsetmiştim arkadaşlar. Burada da zaten bunu oldukça görüyoruz. İkinci Abdülhamid'in baskıcı yönetimi genç sanatçıları bunaltarak ruhlarında derin yaralar açıyor. Sıkıntıları dışarı vuramadıkları için arkadaşlar içine kapanık karamsar bir nesil ortaya çıkıyorlar arkadaşlar. E, haliyle bu bunalımdan kurtulabilmek için kendi ideallerinde yaşattıkları bir yeşil yurt, e, ifadesi var arkadaşlar onlar için. Ancak böyle bir soyut olmayan bir ülkenin varlığını daha sonra Mehmet Rauf bir fikirle soyutlaştırıyor ve daha ulaşılabilir hale getiriyor. Bu fikir de arkadaşlar Yeni Zelanda fikri. Mehmet Rauf Yeni Zelanda'yı bir, e, soyut mekandan çıkartıp artık soyut, e, somut hale getiriyor ve gözle görünür bir ülke haline geliyor arkadaşlar. Yeni Zelanda'ya gidip burada göçmen olarak yerleşmeyi planlıyor yazar ve şairlerimiz. Çünkü bu baskıcı yönetimden o kadar çok sıkılıyorlar ki kendilerini ifade edebilecekleri, rahat edebilecekleri, e, daha doğrusu bir kaçış yeri arıyorlar kendilerine ve bunu da Yeni Zelanda olarak benimsiyorlar. Ancak bunun mümkün olmadığını görünce arkadaşlar kendi arkadaşları olan Hüseyin Kazım'ın, e, Manisa'nın Sarıçam köyündeki çiftliğinde bir köşk yaptırmayı, e, düşünüyorlar ve orada yaşamayı planlıyorlar. Yönetim tarafından arkadaşlar o dönemde gazete ve dergilere uygulanan sansür, e, yayınlanan eserlerin titizlikle kontrol edilmesi nedeniyle sanatçılar siyasetten ve toplumsal konulardan oldukça uzak kaldılar arkadaşlar. Tanzimat birinci dönem sanatçılarından Namık Kemal hatırlayacağınız gibi e, vatan şairi olarak biliniyordu kendisi ve bu yüzden arkadaşlar, e, vatan, hürriyet ifadelerini kullandığı için, e, çok fazla eleştiriye maruz kaldı. E, ömrünü ne yazık ki sürgündeyken, e, tamamladı arkadaşlar. Her ne kadar bu sürgünlerde oldukça edebi anlamda çok iyi eserler vermiş olsa da, e, siyasi görüşleri sebebiyle oldukça zor zamanlar yaşadı. E, çoğu bireysel temalı şiir, e, bireysel temaları dile getirdi ve bu yönde eser verdiler arkadaşlar. Servet-i Fünun'un yazar ve şairleri. Şimdi gelelim arkadaşlar Servet-i Fünun edebiyatının genel özelliklerine. E, sanatçılar Batı edebiyatını, özellikle Fransız edebiyatını örnek aldılar. Edebiyatımızda biçim, içerik ve anlayış yönünden batılı bir görünüm kazandırdılar. Halka değil aydın bir zümreye hitap eden salon edebiyatı ya da seçkinler edebiyatı denilen bir yapı oluşturuyorlar arkadaşlar. Sanat için sanat anlayışı benimseniyor ve sanatın amacı onlar için estetik olgunlaşma olarak görülüyor. Baskıcı yönetim nedeniyle vatan, millet, hürriyet, inkılap, eşitlik gibi siyasi ve sosyal konulara kesinlikle değinilmiyor arkadaşlar. Onlar için daha çok aşk, tabiat, aile kavramları, karamsar duygular, hayal kırıklığı gibi bireysel konular işleniyor arkadaşlar. Sadece Tevfik Fikret son dönemlerde sosyal içerikli şiirler yazıyor arkadaşlar. Tevfik Fikret'in bu şiirlerinde hatırlayacağınız gibi doksan beşe doğru adlı şiiri vardı. Özellikle ikinci Meşrutiyet ilan edildiğinde arkadaşlar İttihat ve Terakki Çok fazla insanlara umut bel bağlamıştı insanlar İttihat ve Terakki'ye. İkinci meşrutiyetin ilan edilmesiyle beraber ancak işler tam tersi yönde bir seyir aldı. Çünkü İttihat ve Terakki Mebusan Meclisi'ni kapattı ve insanların beklentilerinin ters yönünde oluşan bir durum ortaya çıktı arkadaşlar. Ve Tevfik Fikret de bu dönemde yaşanan bu sorunları eleştirmek için doksan beşe doğru adlı eserini yazdı. Yine bu dönemde arkadaşlar ikinci Abdülhamit'e duyduğu nefreti özellikle e, belirttiği bir şiiri var. Bir lahza-i tahayyür diye bir anlık gecikme anlamına geliyor arkadaşlar bu şiir. E, o dönemde arkadaşlar ikinci Abdülhamit Cuma namazını kılmak için bir yere uğruyor ve oradaki iki dakikalık gecikme sayesinde Ermenilerin kurmuş olduğu bombalı düzenekten kurtuluyor. Ve buna duy-, bu konuda duyduğu üzüntüyü arkadaşlar Tevfik Fikret bu eserinde dile getiriyor. E, bu dönemde arkadaşlar içine kapanık, duygulu, umutsuz, karamsar ve melankolik bir yapıya sahip olan sanatçılar gerçeklerden uzaklaşıp hayale ve tabiata sığınmış ve bunu da eserlerinde yansıtmışlardır. Tanzimat döneminde başlayan dilde sadeleşme hareketinden uzaklaşıp ağır ve süslü bir dil kullanmışlardır arkadaşlar. E, Türkçe'de o zamana kadar kullanılmayan Arapça, Farsça sözcüklerle Fransızcadan aldıkları sözcükleri birleştirerek anlaşılması zor yapay bir dil oluşturmuşlardır. Bu oldukça eleştirilecek arkadaşlar bu yönler. Çünkü Ahmet Mithat Efendi daha sonra onları dekadan olarak eleştirecek ve Hüseyin Cahit'le aralarında bir tartışma gerçekleşecektir arkadaşlar bu e, dil anlayışları sebebiyle. Düz yazıda Fransızcanın söz diziminden yararlanılmış, e, devrik ve eksiltili cümlelere yer verilmiştir arkadaşlar. Şiirde sembolizm ve parnasizm, romanda realizm ve naturalizmin etkisinde kalınmıştır. Gazete bu dönemde arkadaşlar popülaritesini yitiriyor. Sanatçılar daha çok dergilerde kendini gösteriyorlar arkadaşlar Servet-i Fünun döneminde. E, şiir, roman, hikaye, eleştiri türlerinde büyük gelişmeler sağlanıyor arkadaşlar. Ancak tiyatro ne yazık ki ikinci plana itiliyor ve ihmal ediliyor. Tanzimat dönemine göre teknik açıdan daha gelişmiş roman ve hikayeler yazılıyor arkadaşlar. Batılı anlamdaki ilk roman örneklerimiz de bu dönemde veriliyor arkadaşlar. bin dokuz yüzlü yıllarda e, Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı Aşk-ı Memnu batılı anlamdaki ilk romanlarımızdan biri arkadaşlar. E, şiirde anlamın bir dizede tamamlanmayıp sonraki birkaç dizeye aktarılması olarak tamam, e, tanımlanan anjapman tekniğinden yararlanılıyor arkadaşlar bu dönemde. Anjapmanın etkisiyle beyit bütünlüğü bozuluyor, nazım nesre yaklaştırılıyor. Böylece parça güzelliği yerine bütün güzelliği esas alınıyor. Sanatçılar aruz ölçüsü ve sanatlı bir dil dışında arkadaşlar divan edebiyatı geleneğini tamamıyla yok ediyorlar. Çünkü hatırlarsanız divan edebiyatında gazel, kaside, müstezat gibi nazım şekilleri kullanıyordu. Ancak Servet-i Fünun'la beraber bu nazım şekilleri, biçimleri tamamıyla yok ediliyor. Zaten abes muktebes tartışmasını hatırlayacaksınız arkadaşlar. E, kafiyenin göz için mi kulak için mi olduğu ile ilgili başlayan bir tartışmaydı. Ve e, Muallim Naci taraftarları eski e, divan edebiyatını savunurken Recaizade Mahmut Bey arkadaşları Batı Edebiyatı'nın ve yeni edebiyatı savunuyorlardı. E, Recaizade Mahmut Ekrem ve arkadaşları e, kafiyenin kulak için olması gerektiğini savunmuşlardı ve bu konuda da arkadaşlar başarı sağladılar.
Kulak için kafiye anlayışı benimsendi arkadaşlar Servet-i Fünun döneminde. Divan edebiyatı nazım biçimleri terk edildi. Müstezat nazım şekli Fransız şiiriyle karış-, e, karıştırılarak serbest müstezata dönüştürülmüştür arkadaşlar. Batı'dan alınan sone, terzi rima, triole, balat gibi nazım şekilleri kullanılıyor arkadaşlar. Servet-i Fünun'da arkadaşlar en çok kullanılan nazım biçimlerinden bir tanesi sone. E, bize de ilk defa arkadaşlar Tevfik Fikret tarafından kullanıldığı, e, biliniyor. Mensur şiirin ilk örnekleri arkadaşlar bu dönemde verilmiştir. Şiirde Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin, roman ve hikayede Halit Ziya ve Mehmet Rauf arkadaşlar bu dönemde ön, öne çıkan yazarlarımız. Şimdi Servet-i Fünun şiirine şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Servet-i Fünun şiirinin genel özellikleri e, şöyle başlayabiliriz. Servet-i Fünun özellikle şiirde Fransız şiirini örnek alıyor arkadaşlar. Sanat için sanat anlayışıyla bireysel konular ele alınıyor. Siyasi baskılar yüzünden sosyal ve politik konulara değinilmemiş. Sadece Tevfik Fikret son dönemlerinde toplumsal konulara eğilmiştir. Şiirin konusu genişletilmiş, dönemin politik baskıları nedeniyle arkadaşlar aşk, doğa, karamsarlık, umutsuzluk, düş kırıklığı, gerçeklerden kaçış, hayal gerçek çatışması gibi temalar işlenmiştir bu dönemde. Oldukça süslü ve ağır bir dil kullanılmış arkadaşlar. Dilimizde o güne dek kullanılmayan Arapça, Farsça kelimeler sözlükten çıkarılıp Türkçe, Arapça, Farsça karışımı anlaşılması zor tamlamalara yer verilmiştir. Söz diziminde Fransızcanın etkisinde kalan sanatçılar Farsça sözcük ve tamlamalardan Fransızca söyleyişi yakalamaya çalışarak alışılmadık tamlamalar kullanmışlardır arkadaşlar. Bunlardan birkaç örnek verelim size. Berf-i zerrin yani altın kar, lerze-i ruşen, ışıklı titreyiş, zulmeti ebkem, dilsiz karanlık ya da saati semenfam gibi ilginç tamlamalarımız vardı arkadaşlar bu dönemde kullanılan. Ee, zarif ve ahenkli bir şiir dili oluşturulmak isteniyor arkadaşlar. Bu sebeple mecaz, benzetme ve ses değeri yüksek imgelere yer veriliyor. Aruz ölçüsü kullanılıyor arkadaşlar. Sadece Tevfik Fikret Şermin adlı şiir kitabında hece ölçüsünü ya-, ile yazıyor arkadaşlar bu dönemde. Ee, bu dönemde aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarıyla uygulanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi normalde Türkçe aruz ölçüsüne uygun bir dil yapısına sahip olmadığı düşünülüyordu. Ancak bu dönemin şairleri arkadaşlar aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır. Aruzun dize hakimiyeti kırılarak temaya göre bir şiirde birden çok aruz kalıbı kullanılmış. Böylece vezinde bir serbestlik sağlanmıştır arkadaşlar. Tevfik Fikret'in öncülüğünde gerçekleşen şiirin düz yazıya yaklaştırılması, mensur şiirin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Halit Ziya Uşaklıgil'in Mensur Şiirler adlı eseri edebiyatımızda ilk mensur şiir örneklerini veriyor arkadaşlar bu eseriyle. E, nazım birimi arkadaşlar bu dönemde beyit, ancak buna bağlı kalınmıyor. Beyit nazım biriminin yapısı değiştiriliyor. Dize ve bent birimleri ön plana çıkartılıyor bu dönemde arkadaşlar. Çekimli fiillerle isimler yan yana kullanılarak kafiyeler oluşturuluyor. Divan şiirindeki göz için kafiye yerine kulak için kafiye anlayışı benimseniyor bu dönemde arkadaşlar. E, Realizmin şiire etkisi, e, Parnasizm'de arkadaşlar hatırlarsınız akımlarda işlemiştik. Realizmin şiirdeki görünümü Parnasizmin etkisiyle arkadaşlar pitoresk adı verilen resim altına şiir yazma şeklinde yeni bir akım ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tablo ve resim altına şiir yazma modası özellikle Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin, e, ve Ali Ekrem Bolayır'ın şiirlerinde görülüyor arkadaşlar. Parnasizm hatırlarsanız karamsar düşüncelerin, karamsar şiirlerin yer aldığı bir türdü. E, realizmin şiire yansıması dolayısıyla sadece görünenin bir ayna tutuluyormuş gibi aktarıldığı bir, e, edebi akımdı arkadaşlar. Bu yüzden, e, Tevfik Fikret ve arkadaşları bir şeyi veya bir doğayı anlattıklarında arkadaşlar hani bir ayna etkisi yarattıkları için şairlerin, e, şiirlerin daha iyi anlaşılabilmesi için resim çiziyorlar ve bu resimlerin altına, e, şiirler yazıyorlar arkadaşlar. İlk defa şiirde noktalama işaretleri kullanılıyor arkadaşlar. Bunun ilk örneğini yine Tevfik Fikret veriyor. E, şiir resme yaklaştırılmış, resim yapar gibi şiir yazılmıştır. Betimlemelerle tabloya dayalı doğa manzaralarına özellikle önem verildi arkadaşlar. Şimdi mensur şiirlere bakalım arkadaşlar. Mensur şiir dediğimiz şey nedir? Mensur şiir arkadaşlar duygu ve hayallerin ölçü, uyak, nazım birimi, nazım biçimi gibi unsurlara bağlı kalmadan şiirsel bir üslupla düz yazı şeklinde dile getirildiği yazılara mensur şiir veya mensure denir. Mensur şiirde arkadaşlar dize, beyit, bent gibi nazım birimleri yoktur. Cümle ve paragraf vardır. Peki bu cümle ve paragrafların kullanıldığı bir biçimde nasıl ahengi sağlarız diye düşünürseniz genellikle seciye adı verilen cümle sonlarındaki uyaklı sözlerle ahenk sağlanıyor arkadaşlar. Dil ve anlatım bakımından şiire benzer kısa, yoğun ve sanatlı bir üslubu vardır mensur şiirlerin arkadaşlar. Batı edebiyatında ortaya çıkan bu türün ilk örneğini arkadaşlar Fransız şair Baudelaire'de görüyoruz. Küçük Mensur Şiirler adlı eseriyle arkadaşlar bu türün ilk örneğini veriyor. Türk edebiyatında ilk mensur şiir örneğini arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in Mensur Şiirler adlı eseriyle veriyor. Yine Halit Ziya Uşaklıgil'in arkadaşlar Mezardan Sesler adlı bir diğer eseri de vardır. O da yine mensur şiir türüne örnektir arkadaşlar. Mehmet Rauf'un Siyah İncir adlı eseri Servet-i Fünun döneminde mensur şiir türünde yazılmış bir diğer önemli örnektir arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar bu dönemde Servet-i Fünun'da şiir, Servet-i Fünun şiirinde nazım şekillerine bir göz atalım. Ee, serbest müstezatla başlayalım. Ee, divan edebiyatı nazım biçimlerinden hatırlayacaksınız arkadaşlar müstezatı. Müstezat gazelin özel bir biçimiydi. Bir kısa ve bir uzun dizeden meydana geliyordu. E, mef'ulü, mefalü, mefalü, fe, feilün kalıbıyla yazılıyordu hatırlarsanız. E, diğer kısa olan kalıp bu kalıbın yarısıyla yazılıyordu. Burada da arkadaşlar yine bunun özelliklerini göreceksiniz serbest müstezatta. Divan edebiyatı nazım biçimlerinden olan müstezatın değiştirilip on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Batı şiirinde görülen serbest şiire benzetilmesiyle geliştirilen bir şekil arkadaşlar. Fransa'da sembolizmin yaygın olduğu bir dönemde geliştiriliyor. Müstezatın temel, temel özelliği uzun ve kısa dizelerden oluşması. Bu uzun ve kısalıkların her beyitte aynı olmasıdır arkadaşlar. Ancak serbest müstezatta dizilerin uzunluğu, kısalığı düzensiz bir şekildedir. Şairin zevkine bırakılmıştır.
Bununla beraber arkadaşlar aynı zamanda belli bir uyak örgüsü de yoktur. Uyak düzeni de şairin isteğine göre oluşturuluyor. Aynı şiirde aruzun değişik kalıpları kullanılabiliyor arkadaşlar serbest müstezatta. Anlam bir dizede tamamlanmayıp noktalama işaretleriyle sonraki dizelere aktarılıyor. Bu durum arkadaşlar nazmı nesre yaklaştıran bir unsur olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Parça güzelliği değil, bütün güzelliğine önem veriliyor. Bu nazım biçiminde arkadaşlar kulak için kafiye anlayışı dikkate alınmıştır. Cumhuriyet döneminde serbest şiire geçişte ilk aşamadır arkadaşlar serbest müstezat. E, serbest müstezatın serbest şiirden ayrılan yönü arkadaşlar ölçü ve uyağının olmasıdır. E, Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şairlerince kullanılıyor arkadaşlar bu tür genellikle. Milli Edebiyat döneminde Mehmet Emin Yurdakul bu nazım biçimini hece ölçüsüyle denemiştir arkadaşlar. Biz de Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin ve Ahmet Haşim tarafından çok kullanılmıştır. Bir diğer nazım biçimi arkadaşlar sone. İtalyan şiirinden Fransız şiirine, oradan da Türk şiirine geçmiştir arkadaşlar. Edebiyatımızda ilk kez Servet-i Fünun şairlerince kullanıldığı biliniyor. Genel olarak kısa şiir türkü anlamına geliyor. İki dörtlük ve iki üçlükten oluşan on dört dizelik bir nazım şeklidir arkadaşlar. Daha çok lirik konular işleniyor. E, son dize duygu yönünden en baskın dizedir arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde yaygınlaşmakla birlikte Türk Edebiyatı'nda pek çok şair tarafından bu nazım biçimi deneniyor arkadaşlar. Bu türün en başarılı örneklerini Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin vermiştir. Kafiye örgüsü genellikle A, B, B, A, A, B, B, A, C, C, D, E, D, E şeklindedir. Bu şekilde kafiyelenen soneler arkadaşlar klasik sone denir. Ancak Servet-i Fünuncular sonenin kafiye düzeninde serbestte davranmışlardır arkadaşlar. Bir diğer nazım biçimimiz arkadaşlar Terzi Rima. İtalyan şiirinden Fransız şiirine, oradan da Türk şiirine geçmiştir. Edebiyatımızda ilk kez Servet-i Fünun şairlerince kullanılmıştır. Üç dizelik bentlerden oluşur arkadaşlar. Son bent tek dizedir. Bent sayısı belirsizdir. Bölüşük uyak düzeniyle yazılır arkadaşlar. Uyak örgüsü A, B, A, B, C, B, C, D, C, D'dir. Dante'nin İlahi Komedya adlı eseri bu nazım şekliyle yazılmıştır. Türk Edebiyatı'nda ilk kez Tevfik Fikret tarafından kullanılmıştır arkadaşlar. Bir diğer nazım biçimimiz arkadaşlar triole. Batı Edebiyatı'ndan Türk Edebiyatı'na geçen bu nazım şekli sanatçılarımız tarafından fazla kullanılmamıştır. İlki iki, diğerleri dörder dizelik bentlerden oluşan on mısralık bir nazım biçimidir arkadaşlar. Başta yer alan iki dizenin ilki birinci dörtlüğün, ikincisi ise ikinci dörtlüğün son dizesinde tekrar edilir. Kafiye düzeni A, B, A, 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 B, B, B şeklindedir. Şurada gördüğünüz büyük harfler arkadaşlar oradaki dizenin olduğu gibi tekrar edildiğini gösteriyor arkadaşlar. Sadece uyak benzerliği değil, oradaki ifadenin, daha doğrusu mısranın olduğu gibi tekrar edildiğini görebilmektesiniz bu şekilde.
Bir diğer nazım biçimi arkadaşlar balat. Eski Fransız şiirine ait bir nazım şeklidir. Bir hikayesi olan kısa lirik şiirlere veya duygusal şarkılara, efsane ve aşk konularının işlendiği manzumelere verilen genel bir addır arkadaşlar. Üç bent ve bir kısa bentten oluşur. İlk bent kaç dizeden oluşmuşsa diğer bentlerin mısra sayısı da arkadaşlar o bende eşit olur. Son bendin mısra sayısı ise ilk bendin yarısı kadardır. Bentlerin sonundaki mısra arkadaşlar nakarattır. Belirli bir kafiye düzeni yoktur. Türk Edebiyatı'nda da fazla rağbet görmemiştir balat arkadaşlar. Şimdi Servet-i Fünun Edebiyatı'nda roman ve hikayeye şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Tanzimat birinci ve ikinci dönemde hatırlarsınız bizim romancılarımız e, Batı Edebiyatı'na yaklaşmaya çalışmışlardı. Ancak kullandıkları dil ve teknik çok fazla kusurluydu. Bu dönemde arkadaşlar dil ve teknik alanında oldukça ilerleme sağladık. Batı Edebiyatı'na yakışır o dönemin eserlerini vermeye başladık biz Servet-i Fünun'da. E, romantizm akımının etkisiyle arkadaşlar Tanzimat birinci ve ikinci dönem kuşağında e, olayların akışında ciddi bozukluklar meydana geliyordu. E, olay örgüsü sıkıntılıydı. Yani tesadüfler oldukça fazlaydı arkadaşlar. E, mantıksız tesadüflere yer verildiği zamanlar oluyordu. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüydü. Ee, yazarlarımız kendi duygu ve düşüncelerini romanlarda oldukça belli ediyorlardı. Kendi tutkuları, görüşleri romanlarda yer alıyordu. Özellikle Ahmet Mithat Efendi e, toplum için sanat anlayışıyla davrandığı için bu dönemde yazdığı eserlerinde e, okuyucusuna bilgi vermek amacıyla e, olay akışını kesiyor ve bilgi vermeye başlıyordu arkadaşlar. Ancak bu gibi kusurlar artık Servet-i Fünun'da görülmeyecek. Daha teknik açıdan daha başarılı eserler yazacağız. Şimdi şöyle bir göz atalım arkadaşlar Servet-i Fünun edebiyatına, roman ve hikayeye. Fransız edebiyatı örnek alınmış, realizm ve naturalizmden etkilenilmiştir. Hikaye ve roman teknik yönden gelişmiş, Tanzimat romanındaki teknik kusurlar giderilmiş, gereksiz betimlemelere ve konu dışı bilgilere dayalı olan dayalı olay akışı kesilmemiştir arkadaşlar bu dönemde. Teknik yönü sağlam ürünler verilmiştir. Modern Türk romanının temelleri atılmış ve batılı anlamda ilk roman örnekleri bu dönemde verilmiştir arkadaşlar. Olay örgüsüne dayalı roman tekniğinde karakter çözümleyici anlatım tekniğine geçilmiş, kişilerin psikolojik tahlillerine özellikle önem verilmiştir. Bu dönemin edebi akımlarından olan realizm ve naturalizmin de arkadaşlar bunun üzerinde çok büyük etkisi var. Ee, Birinci dönemde etkili olan romantizm akımı dolayısıyla çok fazla betimlemeler yapılmıştı. Ancak bu betimlemeler sadece süs özelliği taşıyordu. Bu dönemde arkadaşlar e, olayda geçen kahramanın çevresi, yaşam tarzı, hayatı da e, oldukça betimleniyor. Ancak bu betimlemeler sayesinde kahramanın karakteri ve yaptığı durumlarla ilgili bilgi sahibi olabiliyoruz. Yani artık betimlemeler bir süs olmaktan çıkıp e, kahramanın karakterini ve psikolojisini anlatma yönünde bize bir destek veriyor arkadaşlar.
Dönemin siyasi baskıları nedeniyle sosyal konulardan uzak durulmuş, aile içi ilişkiler, kötümserlik, kaçış unsurları, hayal kırıklığı, dramlar, bireyin iç çatışmaları, aşk gibi bireysel konular işlenmiştir bu dönemde arkadaşlar romanlarda. Romanlardaki olaylar İstanbul'un belli semtlerinde, saray, konak gibi mekanlarda geçmiş. Kahramanlar ise bu mekanlarda yaşayan aydın çevredeki zengin tiplerden, yüksek tabakadan seçilmiştir arkadaşlar. Bu roman, bu dönemin romanlarını okuduğunuzda arkadaşlar göreceksiniz. Aileler genellikle zengin olarak tanı-, tasvir ediliyor. Ancak bu zenginliğin nereden kaynaklı olduğu, kimlerin çalıştığı ya da çalışmadığı belli değil. Oradaki insanların sadece zengin olduğu biliniyor ve, e, çalışmadan bir şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar arkadaşlar. Sosyal çevre arkadaşlar bu dönem romanlarında sadece aile ortamıyla sınırlı kalmıştır. Kadın kahramanlar arkadaşlar gerçeğe yakın çizilerek erkek kahramanlar kadar önem kazanıyor. Sanatçılar ayrıntılı olarak çizdiği kadınları düşünen, varlığını kişiliğiyle doyuran tipler olarak anlatıyorlar bu dönemde. Hikayelerdeki olaylar da genellikle İstanbul'da geçmiştir. Az da olsa olayların İstanbul'da dışında geçtiği hikayelerde yazılmıştır bu dönem arkadaşlar. Hikayelerde daha çok sıradan olay ve kişilere yer verilmiştir bu dönemde. Hikayelerde Maupassant yani olay öyküsü tekniği benimsenmiştir arkadaşlar. Hikayelerde halka yaklaşan doğal bir dil kullanılırken arkadaşlar romanlarda oldukça süslü ve ağır bir üslup benimsenmiştir. Arapça, Farsça kelime ve tamlamaların yanında Fransız cümle yapısına uygun bir dil kullanılmış ve bağlacıyla cümleler uzatılmış, ara sözler, eksiltili ve devrik cümlelerle anlatım hareketlilik kazandırılmak istenmiştir bu dönemde. Sanatçılar realist akımın gereği olarak kendi kişiliklerini, duygularını gizlememişlerdir. Olay ve kahramanlar hakkında taraf yorum yaparak okuyucuyu yönlendirme vardır arkadaşlar bu dönemde. Hatırlayacağınız gibi ey kâri yani ey okuyucular deyip kendi ahlaki yapılarını veya düşüncelerini romanlarda halka benimsetme gibi bir yol izlemişlerdi Tanzimat döneminde. Bu dönemde bunlar geride kaldı arkadaşlar. Etkilenilen akımların tesiriyle hayalin yerini gözlem almış ve betimlemeler nesnel olarak, e, kendini gösteriyor arkadaşlar. E, betimlemeler eseri süslemek için değil, kahramanların psikolojisini ortaya koymak için yapılmıştır. Roman ve hikaye alanında Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf ön plana çıkan yazarlarımızdır arkadaşlar. Şimdi Servet-i Fünun Edebiyatı'nda tiyatroya bakalım arkadaşlar. Bu dönemde tiyatro en az gelişen türlerden biridir. E, çünkü tiyatro toplumsal yaşamı, sosyal sorunları yansıtan bir tür olduğu için, e, yönetimin baskısından etkilenmiş ve gelişmemiştir. Sanatçılar tiyatro eserlerinin oynanmasına izin verilmeyeceğini bildikleri için arkadaşlar bu türe fazla önem göstermemişler ve fazla da eser vermemişler bu yönde. Zaten verdikleri eserler de arkadaşlar ne yazık ki teknik bakımdan oldukça kusurlu eserler olarak karşımıza çıkıyorlar. Daha çok tuluat kumpanyaları, temsiller verilmiş. Bu durum bin dokuz yüz sekize kadar devam etmiştir. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra bazı tiyatro eserleri yazılmış ancak teknik yönden zayıf kalmıştır bu eserler arkadaşlar. Oyunlarda evlenme, boşanma, aile içi anlaşmazlıklar, kadınların medeni hakları gibi konular işlenmiştir.
E, yarısı uyarlama, yarısı kendisinin yazdığı yirmi iki oyun arkadaşlar bu döneme Hüseyin Suat damgasını vurmuştur diyebiliriz. Dönemin en önemli tiyatro yazarı olmuştur bu dönemde. Şehbal, İstibdadın Son Perdesi ve Devayı Aşk sanatçının tiyatro dili bakımından önemli eserleridir. Halit Ziya'nın Kabus adlı dramı ve Fransızcadan adapte ettiği arkadaşlar Firuzan'ı teknik yönden zayıf oyunlardır. Mehmet Rauf'un Pençe, Cidal, Diken, Cenap Şahabettin'in ise Yalan ve Körebe adlı oyunlarıyla tiyatroya katkı sağlamışlardır arkadaşlar bu dönemde. Gelelim arkadaşlar Servet-i Fünun'da edebi tenkide. Tanzimat döneminde Namık Kemal'le başlayan edebi tenkit geleneği arkadaşlar bu dönemde daha da gelişiyor. Çünkü bu dönemde tenkit üç ana yolu takip ederek yer-, gelişiyor arkadaşlar. Birincisi topla, topluluğa yöneltilen eleştirileri cevaplamak. İkincisi topluluk sanatçılarının kendi edebi anlayışlarını Türk edebiyatını tanıtmak ve yorumlamak. Üçüncüsü Batı edebiyatı hakkında değerlendirmeler yapmak ve özellikle o dönemdeki edebi akımları gündeme getirmek arkadaşlar. Bu dönemde sadece edebi tenkitle uğraşan sanatçımız arkadaşlar Ahmet Şuayb'dir. Sanatçı eleştirilerin psikoloji ve sosyoloji gibi bilimlerden yararlanarak yapılması gerektiğini savunmuş. Yazılarını Hayat ve Kitaplar başlığıyla Servet-i Fünun dergisinde yayımlamıştır arkadaşlar. Bunun yanında Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Süleyman Nazif ve Hüseyin Cahit Yalçın eleştiri alanında arkadaşlar eser vermiştir. Şimdi bu döneme şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi Sabah gazetesinde Dekadanlar adlı bir yazı yayınlıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de arkadaşlar pek çok defa tekrar ettiğim, e, Servet-i Fünuncuların dildeki o ağır üslubu yüzünden, anlaşılmaz tavırları yüzünden onları eleştiriyor arkadaşlar. Batı edebiyatını sadece biçim ve içerik yönünden te-, e, taklit ettiklerini, dillerinin anlaşılmaz olduğunu, e, onların sanatını okuyan insanlarda edebi bir zevk uyandırmadığını anlatıyor. Bu yüzden sembolizmin etkisiyle ortaya çıkan bu, e, dil ve yapıya, e, Fransa'da arkadaşlar Dekadanlar adlı bir isim takılıyor ve e, Ahmet Mithat da yine bununla ilgili bir yazı yazıyor arkadaşlar. Dekadan geriye giden, gerileyen anlamına geliyor ve bu şekilde Servet-i Fünun'u eleştiriyor arkadaşlar. E, buna ce-, cevap olarak da arkadaşlar Hüseyin Cahit Yalçın biraz daha Hakikat, e, adlı bir makale yayınlıyor arkadaşlar. Bu makalede ki Servet-i Fünun edebiyatını ve, e, Servet-i Fünuncuları savunuyor. Çünkü ona göre Servet-i Fünuncular Türk edebiyatını Batı edebiyatına yaklaştırmış ve Batı edebiyatından pek çok nazım biçimi ve akımı, e, Türk edebiyatına tanıtmıştır. Bu yüzden oldukça faydalı olduğunu görüşünde Servet-i Fünuncuların. Ahmet Mithat da daha sonra arkadaşlar Tarih Gazetesi'nde Teslimi Hakikat adlı bir makale yayımlayarak Servet-i Fünuncuları hakkını teslim ediyor arkadaşlar. Konumuz burada bitiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım başka video çekmeden sizinle beraber birebir derslere başlayabiliriz. Ancak bugün, bu haftalık sizinle derslerimiz burada bitiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.